One small step for man, one giant leap for mankind.
Ay Asiye, Asiye.
Alo. Ne yapıyorsun sen? Aracı kıyafetin bu.
Hı hı. Berna Arıcı dikti. Koruyucu kostümün bu abisi. Henüz bitmedi.
Koruyucu kostüm. Ya Ali abi tamam anlıyorum seni, rutinden sıyrılmak istiyorsun da abiciğim bu böyle olmaz ya. Örümcek adam gibi aşamalı kıyafet tasarımına girmek ne lan? Abi.
Nurhanlara da kısır götür Neslihan. Dolma var bak orada, dolma da götür. Ha? Çay may verme ha. Tuvaletleri muvaletleri gelmesin şimdi. Nasıl vaziyet?
Bakamadık daha abla. Ama bakacağız, merak etme. Abim halleder. İlk olarak lağmancıydı abi.
Bir de şey, e, şimdi ben e, tuvaletteyken o halde tıkanınca o anlarsınız işte. Orada öylece kaldı. Ben de kadın başıma girişmeyeyim dedim.
Ablacığım rahat ol ya. Alışkınız biz.
Neye alışkınız biz?
Kadın yanında şimdi kavga edelim.
Tabii illaki siz alışkınsınızdır işiniz gereği de kimseye bahsetmezseniz.
Ablacığım sen bu konuda bizim müessesemize güven. Hasta doktor ilişkisi var aramızda. Öyle düşün yani. Burada görünen...
Oo! Oo! Mega yapılar. Pazartesi saat yirmi birde Nat Geo Wild'da.
Lütfen ama yapmayın, kırılıyorum.
Sezai abiye söyle de mahallede dersi kötü olan ne kadar çocuk varsa hepsini buraya getirsin, bunu göstersinler de okumadıkları zaman neyle uğraşacaklarını görsünler abisi.
Şunu unutmayın ki kakası bir kadının en mahrem sırrıdır.
Ama ablacığım sizi burada resmen Tetris oynamışsınız. Hem de çok kötü oynamışsınız. Bakayım iki tur daha. Uzun çubuk gelmezse game over.
Çok ayıp.
Ayıp işte abla, ondan bahsediyorum. Doğalgaz var mı evde?
Var.
Abla sen sözleşmeyi hemen iptal et. Ben bunu direkt hatta bağlayayım. Bütün bina ihya olur.
Ben hayatımda ilk defa iki erkeğe aynı anda kendimi açtım. Ben sizinle özelimi paylaştım ya.
Aa, neyi paylaştın?
Özelim.
Bu paylaştığın resmen savaş baltası ablacığım. Orta çağdan kalmaz silah bu.
Ablacığım siz bu eserinizde bize bir şey anlatmaya çalışmışsınız sanırım da biz laftan sözden anlayan insanlarız. Hieroglif miydi lan bu bok neydi?
Bakayım.
Van Dyke kahverengisiyle bezenmiş mutlu bir çalı görüyorum.
Sizden önce gelen tesisatçı çekiç murç alayım, demir matkabı, hilti alayım, geleyim dedi. Gidiş o gidiş.
Kaçmış.
Bugün de benim şimdi dolar günüm. Evin içi kadın kaynıyor. Zaman da daralıyor. Yediler yediler şiştiler. Birazdan gelecekler. Yapabilir misiniz?
Vallahi ablacığım yaparız yani. Yarım saate yapmamız lazım. Bitmesi lazım. Bitmek zorunda. Dünyanın kurtuluşu buna bağlı.
Abi tamam yeter artık. Ablacığım bizim iki de toplantımız var da. Kendi icadımız hakkında. Kısmetse dünya... Bir şey konuşuyorum canım bir saniye. Dünyaya barış ve mutluluk getireceğiz. Yarım... Biz... Lan! Yarım saate kadar biter.
O kolay ablacığım. Aklıma şey takıldı benim ya. Adı ne bunun? İsim koydunuz mu? Yoksa bir kahramanlık yapmasını mı bekliyorsunuz? Abla ben böyle bir şeyi en son Kurban Bayramı'nda gördüm. O da hayvan ecelinden yapmış. Korkudan yani. üç yüz kiloluk hayvan ama işte sen işi yaptığını yapmış.
Abi dükkan açık gene.
Neredesiniz be oğlum ya? Öldük ulan acımızdan.
Of Turgut abicim şimdi tek yiyen tek ölür dediler. Biz de ne yapalım dedik. Esnafı sabah kahvaltılarına çağıralım. Fakat siz bizi yanlış anlamışsınız abicim. Mekanı iftar çadırına çevirmişsiniz. Affedersin de bu ne lan?
Çırakları da getiriyorsunuz, sığmıyoruz. Bak sığmamışsınız bir de yer sofrası yapmışsınız çocuklara. Ayrıca bizim dükkana bizden önce nasıl giriliyor?
Çilingirim oğlum ben.
İroni de yok adamda.
Bak Ali söylemeyeyim dedim ama o üzerindeki sarı kazak var ya, yemin ediyorum çok yakışmış. Yani dişlerini ön plana çıkartmış. <laughs>
Sen benim dişime mi gülüyorsun lan? Ağza bak, bostan çiti gibi.
Kahvaltı bahane abi. Bunlar eğlenmeye geliyor. Vallahi bak.
Size şarkı açayım lan. İnternet Vines'ın şifresini söyleyin.
İnternet yok, bağlatmadık.
Onu biliyor oğlum. Yan komşunun Vines'ının şifresini diyorum ben.
Hala bulamadık. Tüm kombinasyonları denedik.
Ne? Bulamadınız mı? Ulan sizin yarınız yaşınızdaki adam Kur'an'ın şifresini çözdü. Kanal kanal geziyor. Siz yan komşunun internet Vines'ının şifresini bulamadınız mı?
Ya Allah.
Abi bak otel kahvaltısı gibi her sabah kahvaltı veriyoruz biz bunlara. Yine de yaranamıyoruz. Bir de azar işitiyoruz.
Sezai. O zaman ben senin çırağı dövüyorum. Şimdi bizde büyükler el kalkmaz biliyorsun. E şimdi benim de bu hıncımı bir yerden çıkartmam lazım ya. Gel lan buraya! Gel lan buraya!
Bu Ali'nin boşanma davası bu ara değil mi?
Haftaya abi.
Ha, asabiyeti ondan demek.
Cinnah. Bunların hiçbir şey yapabileceği yok Turgut abi. Bunlar hiçbir şey beceremez. Turgut abi, Google'a tırt yaz. Ee, bunu mu demek istiyorsun kardeş deyip işe yaramaz kelimesini çıkarıyor. Evet tıkla resimlerde aradı. Aha bunun ikisinin resmi çıkıyor yemin ederim. İnternet olsa gösterirdim vallahi.
Sezai abi hoşuna mı gidiyor abi? Yoksa her sabah sizin çırakları dövelim diye mi böyle yapıyorsunuz? Artık yeter ya. Hadi oğlum. Koş bakalım. Koş ya.
Çek. Çek. Baba gene mi ya? Sabah sabah hapis nedir ya? Lan.
Baba yine mi?
Günaydın kızım.
Günaydın.
Sabah koşusuna çıkıyorum. Dışarıdan alacak bir şey var mı?
Babacığım hep aynı şeyi soruyorsun. Söylüyorum almıyorsun. Ben alırım sen merak etme.
Ben gelirken alırım.
Neyi? Baba ne oluyor?
Günaydın baba.
Tükettiği kadar enerji üreten aşırı yüksek bir bina.
Yine mi ya?
Odana git yat lan. Saat daha erken.
Daha önce kimse böyle bir bina yapmadı.
Sonra dükkanda uyuyor.
Bu, insanın genellikle mimariyle bağdaştıramadığı bir kavram üzerine kurulu olan radikal bir tasarım. Yüksek performans.
Odana git lan!
Adrian Smith ve meslektaşı Gordon Gill, yüksek performanslı bir bina konusundaki teorilerini pratiğe
Tahsin Özdemir'e bak sen ya. Nasıl koşuyor? Ben şimdiye kadar kesilmiştim ha.
Ha, sekiz on tur attı vallahi mahallenin etrafında.
Ya abi bu adam bu enerjiyi bu yaşta nereden buluyor ya? Ha? Başımıza bir iş açmasın.
Günaydın.
Günaydın.
Anacığım günaydın. Sabah sabah hayırdır nereden?
Hastaneye gittim. Ay, insülinlerim bitmişti, onu yazdırdım. Tansiyon ilacımı değiştirdim. Doktor eksik olmasın valizlerim için valiz çorabı verdi. Bir de Eminönü'ne uğradım. Sülükleri aldım. Bunları da bacaklarıma yapıştıracağım. Kirli kanı emsin diye. Kahvaltı hazırlayayım mı size?
<coughs> Anne hadi işimiz gücümüz var. Daha dünyayı kurtaracağız. Hadi hadi.
Tabii tabii. Gidip dünyayı kurtarın siz. Ben de çalışıp para kazanayım biraz. Malum evde nüfus var. Bacınız evin tek para getireni nasıl olsa. Ne?
Ben sizi böyle mi yetiştirdim? Biri isabet ettiremedi.
Ya ne hep ben ezileyim, hep ben ezileyim ya.
Çorabımı ver kız. Bakayım ne kadar? On lira. O zaman kardeş payı. Al. Al yalan.
Teşekkür ederim beyefendi. Kapatabilirsiniz.
Öyle mi? Hadi.
Caddeye gideceğim. Biraz acelem var ama sürat yapmayın.
Peki surat yapabiliyor muyuz?
Efendim?
Ha? Bana böyle konuş işte. Aramızdaki hiyerarşiyi vurgula. Haddini bil, in aşağı.
Beyaz masayı ararım.
İnmezsen polisi arayacaksın. En kötü ihtimal duyarlı bir vatandaş ambulans arar. Ara hadi, arasana.
Pardon beyefendi, alkol mü var?
Var. Benim içeceğim. Biraz ılıdı ama tikisi. Aha. O anda sinirlendim. Ne olacak şimdi?
Bedavaya götürsen de gelmem artık.
Gel Allah aşkına. Allah aşkına gel. Allah'ın aşkına gel. Gel lan buraya. Gel. Lan. Gel lan. Gel.
Adam kontağı bile kapatmadı lan.
Arkadaş bu adam bu zekayla nasıl bu kadar zengin oluyor anlamadım gitti ya. Amerika'da falan yaşasaydı var ya bunun üzerine kesin deney yaparlardı. Her yerini açıp incelerlerdi. Utanmadan bir de para alıyor. Bu Govel bildiğin zengin ha. Nalet.
Hadi kolay gelsin.
Efendim projemizi <laughs> nasıl buldunuz?
Okuyamadım. Malum işte işler güçler.
Ama bayağıdır sizde proje ve biz ee, başka bir yere götürmedik bu projeyi. Gerçi ben başka bir beyefendiye teslim etmiştim ama.
Asistanlardan biridir o beyefendi dediğiniz. Günde kırk tane proje geliyor. Hangi birini okuyayım? Zaten hepsi birbirinin aynısı. Türkiye'de mucit doluymuş ya.
Okumadım dediniz. Hepsinin birbirinin aynı olduğunu nereden biliyorsunuz?
Baksana şunlara. Hepsi birbirinin aynısı. Şekil, şemail, spiraller, fontları bile aynı. İsimler farklı bir tek. Her şeyleri aynı. Metin Ali.
He, <laughs> babam koyu Beşiktaşlı olduğu için ismimizi öyle koymuş.
Metin Ali bir tane daha olacaktı sizden. O nerede?
Ee, anneme çaktırmamak için isimleri karıştırıp koymuş. Abim Ali, e, ben ortanca Metin. <laughs> Üçüncü de kız olunca seri bozulmuş tabii. Metin, Ali, Feyyza. İki Y ile. Lan vallahi var ya yaklaşmış adam da ha. İki daha biri ittirse falan gidecek.
Ne anlatıyorsun oğlum sen ya?
He?
Efendim bizim icadımız dünyaya barış ve mutluluk getirecek. Çok küçük gibi gözükse de görünüyor.
Küçük gibi gözüküyorsa o zaman al bunu babası. Büyüt öyle getirirsin. Küçük projeyle ben ne yapayım güzel kardeşim ha? Mutluluk getirecekmiş. O mutluluk getirenin pille çalışanını yaptılar. Tek kelime sekiz harf.
He, metronom. Zarf alayım.
Al.
Teşekkür ederim. Adam bizi bildiğin zarflıyor abi. Ee, yalnız bu önümüze attığınız proje bizim değil. Kim bilir kimin projesi.
Aferin bak dikkatli çocuklarsınız. O yönünüzü takdir ediyorum ikinizin.
Bu projelerin içerisinde bizim icadımız hangisi hiçbir fikriniz yok değil mi?
Bak aslanım, burası bir patent şirketi. Kaç tane bilim adamı arşınlıyor burayı sen biliyor musun? O kadar kolay mı ya patent almak? Ha? İki tane tövbe yarabbim, iki tane su tesisatçısı karşıma gelecek diyecek ki dünyayı değiştirecek bir icadımız var. Kusura bakmayın, ciddiye alamıyorum.
Çat çat çat. Adam ne güzel soktu. Pat pat pat. Hiç çekincesi yok. Bravo. Vallahi billahi faşistlik sayılır mı lan bu abi?
Ya bir ötekileştirme var tabii ki de. Faşistlik olmayabilir. Hakkını yemeyelim adamcağızın şimdi.
Evet. Ötekileştirme ne lan?
İşte adam yerine koymama, köpek çekme, örseleme, itin götüne sokup çıkarma.
Aa, tamam. Tamam. Hadi kalk. Kalk.
Bana bak. Senin adam yerine koymadığın, köpek çektiğin, örselediğin, itin götüne soktuğun, sokup çıkarttığın bu adamlar var ya bak bu adamlar. Gün gelecek dünyaya barış, mutluluk, huzur ve dirayet getirecek. Evet, iki sıhhi tesisatçı yapacak bunu. Hadi.
İki lafta ben sokayım yoksa rahat uyuyamam.
Sok.
Arkadaşım, o elindeki çok akıllı telefonun mucidi lise mezunu olup Reed College'da bir dönem okuduktan sonra üniversiteyi terk etmiş bir insan evladıdır. Steve Jobs. Allah rahmet eylesin. Bu bir. O kullanmış olduğum bilgisayarın işletim sisteminin mucidi de Harvard Üniversitesi'nden terk olup adı Bill Gates'tir. Allah uzun ömürler versin. Bu iki.
Tamamlandığında yetmiş bir katlı bir bina olacak, dünyanın en yüksek binaları arasına
O televizyonun da evet, onun da mucidi Glasgow Üniversitesi elektrik mühendisinden terk.
Bir bina tüketildiğinden yüzde altmış daha az enerji Ayrıca kendi enerjisini
Adını hatırlayamadım şimdi, Allah affetsin. Ama o da üniversite terk yani.
Siz de mi üniversite terksiniz?
Ya abi sana orada adam sorsa hangi üniversiteden tersin diye ne diyeceksin adama?
Lan Açıköğretim İşletme Fakültesi terkin diyeceğim. Ne diyeceğim? Ben orada adamın yanında şova kalkmışım orada. Ettiğin lafa bak.
Ya abi o mucitler üniversite gereksiz bir şey diye kendi istekleriyle terk ettiler lan. Sen ikinci sınıftayken muhasebeye giriş dersini geçemedin diye okuldan atıldın, aynı şey mi?
Lan muhasebeye giremedim işte. Ne var bunda Allah Allah. yüz lira para ödüyoruz oğlum biz muhasebeciye her ay yüz lira. Müşavir olsan yemin etmesin lan yüz lirayı. Çek. Kaldığın dersin kaderine bak.
Ya o bir kişiden aldığı para abi, bir kişiden kim bilir kaç dükkan var herifin elinde.
Ne demek oğlum? Bir tek sizin dükkan var elimde. Böyle muhasebecilik mi olur? Ben anlamam. Başka müşterileri de bağlayacaksın.
Bağlayamıyorum işte abi. Siz bağlayın bana.
Bana karı bulun der gibi konuşuyor ya. Lan oğlum biz sana niye müşteri buluyoruz? Senin işin adı ne?
Abi bak ben çok çalışkan, derslerinden de hep A A alan bir öğrenciydim. Çok iyi de muhasebe bilirim bilirsiniz. Ama işte okulda sadece bunu öğrettiler bize. Müşteri bağlama diye bir ders yoktu. Hem biliyorsunuz ben çok zor şartlarda okudum.
Bana ne oğlum? Bana mı okudun?
Ulan ne olursa olsun biz sana öyle ayda iki bin dört yüz lira falan ödeyemeyiz. Manyak. Hesaplamış aylık giderini gelmiş bizden tahsin etmeye çalışıyor. Şunu bir yapıştıracağım şimdi.
Tesisatçıyız lan biz.
Üniversite terki su tesisatçılarıyız.
Peki. Siz nasıl isterseniz. Ama şunu unutmayın.
Ha.
Benim şu anki aylık gelirim yüz lira.
Ha.
Giderimse sadece doksan sekiz lira yetmiş altı kuruş. Yani benim bu hayatta kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Vay tehdit.
Ve beni bu hayata bağlayan bir şey de yok.
Vay duygu sömürüsü ha.
Al şu elli lirayı bas git lan.
Abi.
Lan. Lan.
Adam giderim dedi gitti ya lan.
Hangi ara gitti? Lan git al şu elli lirayı bas git lan.
Vay.
Lan.
Adam giderim dedi gitti ya lan.
Hangi ara gitti? Flash kordonu kessen ya.
Çekiç koy, murç koy, karga burun, pense. Boru anahtarını al, boru anahtarını da al. Ne bulursan koy, neyle karşılaşacağımız belli değil. Koy oğlum, koy, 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 onu da koy, onu da koy.
Hayırdır? Kavga mı var Sezai?
Neredesiniz lan siz? Sizin yerinize işe gidiyorduk az daha. Sabahtan beri elli kere aradı Hilmi. Restoran batmış, su basmış.
Ne?
Restorantı batmış, su basmış.
Bunların yapabildiği iş ne kadar zor olabilir ki dedi ustam. Biz hala yaparız dedi. Biz dedi dikkat. Beni de işe kattı. Hakkımı teslim etti. Ben siz yapamayacağını vurguladı. Bunun neyini anlamadınız?
Lan oğlum bunları bu kadar dövmeyin lan. Bak bunun kafa ayarı gitti, kasetli koma dört altmış dörde döndü bunun kafası. Turgut'un çırağı sabahtan beri et devriye atıyor, okuyor. Sağa sola selam verip milletin elini sıkıyor. Allah kabul etsin diyor lan. Dövmeyin lan bunları bu kadar.
Ya abi ayak yapıyorlar, prim vermeyin ya.
Ne primi be, S S K'mı bile yaptırmıyor.
Hey!
Karışma Sezai. on bir haftalığım içeride. Dadaşlar oto tamirhanesinde mi çalışıyorum? Diz sektöründe mi belli değil. O da olacak A K M'nin önünde bekleyeyim, yedi buçukta alın beni.
Numara yapmıyor galiba lan bu. Demek ki elimin ayarı biraz fazla kaçmış. Neyse ben bunu öperim geçer. O zaman biz gidelim.
Kardeşler sıhhi tesisat dört at. Ha abim söyle, önemli mi? Çıkıyorduk ha. Feyyza. Hı. Ne?
Ne olmuş?
Bu ekstrelerin geldiğini, bizim bunları takip ettiğimizi biliyor. Çekinmiyor hiç ya. Göstere göstere yapıyor.
Cep telefonunu yanına alıp tuvalete gidiyor.
Pin kodunu değiştirmiş ya. En çok o koydu. Sen senelerce son çocuğunun doğum tarihini pin kodu olarak kullan, sonra bir anda değiştir. Evlatlıktan reddedilmiş gibi oldun.
Kızım sen de adamcağızın doğum tarihini girseydin ya. Olmadı başka bir tarih. bin yetmiş bir, bin dört yüz elli üç olası diğer tarihler.
Viyana kuşatmasına kadar gittim geldim, sonuç yok. Üç haftadır sonuç yok.
Gel buraya. Abi senin yarı yaşındaki adam Kur'an'ın şifresini çözdü. Kendi ayrı saç ayrı kanal kanal dolaşıyor. Sen hala babanın cep telefonu şifresini çözemedin mi? Hı? Yetersiz.
Koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Abi.
Ne abi lan?
Öldürürüm lan seni.
Ne diyorsun lan?
Saygısızlık etme, ben senin abinim.
Değil mi abim? Sen elin adamının bize soktuğu lafı çevirip bacana mı çarpıyorsun lan? Komik mi lan bu? Komik mi lan bu?
Ya abi ya yapma ya. Tamam kötü espri yaptı diye adam dövülür mü ya? Güldüm ben, içime içime güldüm. Vurma abime.
Bak bana bana öyle. Hayır olaya vermiyor kızım kendisini ya.
Vermiyor. Vermiyorsun.
Vermiyorum.
Acaba diyorum karşısına çıksak, dürüstçe ne konuşsak mı?
Değil mi? Alalım karşımıza dürüstçe diyelim ki bak dürüstçe söylüyoruz Tahsin. Terbiyesizlik yapma. Bu yaştan sonra sen bizim annemizi mi aldatıyorsun diyelim. Değil mi? Anlayışla karşılar zaten kendisi. Nasıl diyeceğiz? Diyemeyiz ya.
Doğru, şimdi mantıksız geldi.
İnsan istiyor ki böyle sabahleyin kalkayım, babamı kaldırayım, sonra birlikte kahvaltı edelim. Ama yok, bizimkisi herkesten önce kalkar, evin içinde şekilden şekle girer.
Bizim odanın kapısına da barfix borusu takmış. Sabah sabah apçiki nedir ya?
Ulan milletin babası sabahın köründe kalkar dört rekat namaz. Hadi bizimkisi sünneti kılmasın, iki rekat namaz eda eder. Bizimkisi kim bilir neyin peşinde abi. Ya İsmail'in babası otuz gün teraviye gitmiş abi.
Adam kadrolu müezzin Metin.
Ne diyorsun ya?
Abilerim, adam mısır gevreği yiyor ya kahvaltıda. Light sütü mısır gevreğine katıyor, onu yiyor ya. Dikkat etmeliymiş beslenmesine. Şimdi bombayı söylüyorum. Geçen gün kapı çaldı, kargo geldi. Pilates topu almış.
Küçük mü büyük mü?
Helal mi?
Top Metin, top. Olaya vermiyor kendini ya. Senin şimdi ağzına...
Allah.
Mesaj sesi miydi o?
Sen, sen yok musun sen?
O zaman üstümüzü falan değiştirelim de gidelim abi. Hadi.
Hadi abi.
Elinde büyüdüğümüz büyüklerimiz, iş öğrendiğimiz ustalarımız ki seni ayırıyorum. Muhbir esnaf sen usta bile olamazsın. Kuru ekmeği paylaştığımız kardeşlerimiz, arkadaşlarımız ve dişimizden tırnağımızdan arttırıp karnını doyurmaya çalıştığımız pislik muhasebecimiz. Tek bir lafımızla buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Mahallede istimlak olacak. Evlerimizi yıkacaklar. Dükkanlarımızı yıkacaklar. Yerlerine gökdelenler dikecekler. Gelin birleşelim, birlikte olalım diye sizi çağırdık ama hepsi yalandı. İşinizi gücünüzü bırakıp gelmezdiniz başka türlü. Efekt yapma.
Ana meseleye girmeden önce. Efendiler dün kasayı açtık, sayım yaptık. Bir T L ile aynı ağırlıkta ne varsa amına koyayım tutuşturmuşsunuz karakullerin eline. Ayıptır. Taş koyan var, pirinç veren var, çocuğunun süt dişini koyan var. Yahu vapur jetonu nedir ya? Bir T L'den daha pahalı değil mi lan o? Onu niye koyuyorsunuz lan?
Lan oğlum eski jetonlar artık kullanılmıyor lan.
Bak ya.
Ama buna artık bir son ver Sezai. Ayıp lan. Ekmek yiyoruz buradan ya.
Hakikaten ekmek yiyoruz ya. Kirayı masrafı çıkınca kalan parayla iki tane ekmek anca alıyoruz. Biz ailede beş kişiyiz lan. Ayıptır, insaf edin.
Sizi çağırış amacımıza gelince başımız sıkıştı. Ben de dedim ki mahalleliden yardım isteyelim. Sorgusuz sualsiz evet derler. Şimdi hiçbir şey anlatmadan soruyorum. Bizimle misiniz? Hayır! O tarifsiz hissi bana yaşattığınız için çok teşekkürler. Çıkabilirsiniz.
Mahalle olayı bitmiş abi ya. Bunları çalıştırsan senkronize hayır diye bağıramazlar ha.
İçlerinden geldi lan. Yürekten söylediler.
Ee, ne yapıyorsun şimdi?
Vay anasını ya. Kocaman dünyada abilerine yardım edecek tek insan küçük kardeşleri çıktı. Ağlayacağım şimdi.
O az önceki zaten o. Senkronize hayır dedi de. <laughs>
Tamam abi sen de uzatma. Akşam eve gelince konuşuruz. Sen çay koy kızım. Biz de gereken bisküt müsküt ararız. Birazcık kafamız çalışsın. Hadi herkes işine.
Seyirciler hazır mıyız?